Evet arkadaşlar, şimdi parabolün önemli bir noktasından, yani tepe noktasından devam etme zamanı. Öncelikle abone ol butonuna basmayı unutmayın. Ve şimdi de parabolün hiç hız kaybetmeden devamını, yani önemli bir noktasını, tepe noktasını ele alalım arkadaşlar. İşte parabol gördüğünüz gibi böyle kolları yukarı veya kolları aşağı doğru olan bir grafiktir arkadaşlar. İşte tam şurası veya tam şurası, bak tepesi, buna biz tepe noktası diyoruz. Parabolün tepe noktası şöyle bulunuyor arkadaşlar. Apsisine, yani grafik üzerinde düşünürseniz şuradaki apsisine R, şurasına cevabına K diyoruz. İşte arkadaşlar R'yi şöyle buluyoruz. Eksi B bölü iki A ile. Yani şuranın eksilisi bölü iki A ile. Kökler toplamının yarısı diye de aklınızda tutabilirsiniz. Bulduğunuz R'yi fonksiyonda yerine koyarsanız, yani x yerine yazarsanız K'yı bulmuş oluyorsunuz arkadaşlar. Şimdi burada R hakkında birazcık yorum yapalım arkadaşlar. R hakkında biraz yorum yapalım. Nasıl yorumlar yapalım? Şöyle yorumlar yapalım arkadaşlar. R hakkında yorumumuz şu. Arkadaşlar bakın, R parabolün simetri eksenidir. Ne demek yani simetri ekseni? İşte şöyle tam ortadan geçen bir doğru. Buna x eşittir R doğrusu diyebilirsiniz. Simetri doğrusu da diyebilirsiniz. Parabol bu doğruya göre ayna şeklindedir. Yani bakın sağa ve sola eşit miktarda dağılır. Buraya o yüzden simetri ekseni deriz. Adam size parabolün tepe noktasının R'sini sormaz da simetri eksenini sorabilir. İşte o zaman R ne ise x eşittir R doğrusu diyeceksiniz. Örnek veriyorum. Parabol tam köklere göre simetriktir. Mesela bak dört noktası ikiye iki uzaklıktadır. altıya da iki uzaklıktadır. Yani köklerin toplamının yarısı o yüzden. Bakın kökleri toplayın, iki ile altıyı toplayın sekiz, yarısı dört. O yüzden eksi b bölü iki a, yani kökler toplamının da yarısıdır arkadaşlar. Buna dikkat etmenizi rica ediyorum. Ve parabol simetrik olduğu için simetrik cevaplarda da aynı cevabı verir. Örnek veriyorum. R buranın tam ortası mı? Bak sekiz R'ye olan uzaklığı kaç? Yani dörde olan uzaklığı kaç? dört. E sıfırın da dörde olan uzaklığı dört. O zaman sekizin paraboldeki cevabı neyse sıfırın da paraboldeki cevabı o. Sadece bunu sekiz için düşünmenize gerek yok. yedi ile bir için de düşünebilirsiniz arkadaşlar. yediyi yazdığınız zaman cevap ne çıkıyorsa biri de yazdığınız zaman cevapı çıkacak. Çünkü R'ye eşit uzaklıktalar. Burayı daha fazla karıştırmayalım arkadaşlar. Bunu hatırlayacağız arkadaşlar. Ama daha da önemlisi size şöyle bir gösterimde bulunurlarsa x eksi n, x artı n. Burada arkadaşlar x'in n eksiği ve x'in n fazlası. Ötüyorum ki r'nin dört fazlası, r'nin dört eksiği gibi düşünün bunu. Dolayısıyla burada r'niz x'tir arkadaşlar. Böyle bir ifade görürseniz R'niz x'tir. Örnek veriyorum size. F sekiz eksi n eşittir f sekiz artı n. Yani f sekizin n eksiği ile n fazlası aynıysa burada R dediğiniz adam sekizdir arkadaşlar. Buna da dikkat edin. Parabolün R'sinin de eksi b bölü iki a olduğunu unutmayın. Bunlarla ilgili sorular yapacağız. Hemen yolumuza devam edelim. Biraz da K hakkında yorumlarımızı yapalım. Bakın arkadaşlar, R'yi yerine yazdığınız zaman, yani bulup R'yi, bulduğunuz R'yi fonksiyonda yerine yazdığınız zaman çıkan cevaptır K. Yani X yerine yazdığınız zaman bulduğunuz cevaptır K arkadaşlar. Kollar yukarı doğru olsa da aşağı doğru olsa da aynıdır bu. Dolayısıyla burada dikkat etmeniz gereken yerlerden bir tanesi şu. Kollar yukarı ise parabolün en büyük değeridir. Bakın burada bir hata yazmışız. Kollar yukarı doğruysa parabolün en büyük değil, en küçük. Aynı zamanda kollar aşağı doğruysa da parabolün en büyük. Bunu siz de düzeltin arkadaşlar notlardan. Dolayısıyla neden böyle? Zaten kollar yukarı doğruysa bakın bu parabolün en büyük değerini bulamazsınız. Bu sonsuza kadar gider. En küçük değerini bulursunuz. O da K'dır. Bak daha küçük bir değer alamaz parabol. En küçük değer. Kollar yukarı doğru ki pardon aşağı doğru iken de bu parabolün en büyük değerini bulursunuz. En küçüğü zaten bulamamışsanız bulamazsınız. Daha doğrusu sınırlamamışsa sizi bulamazsınız arkadaşlar. Devam edeyim. Bakın burada bana K'yı sormuş. K'yı bulmak için önce R'yi bulmalısınız. Hemen R'yi bulalım. R eşittir neydi? Eksi B bölü iki A. B'nin eksili hali altı bölü A'nın iki katı. A burada bir, iki katı iki. R'm üç. İşte bu K'yı bulurken de işime yarıyor. R'yi üç olarak fonksiyona yazıp cevabı bulacağım. X yerine üç yazıyorum. dokuz eksi on sekiz artı sekiz. Dolayısıyla şuradan eksi dokuz eksi bir çıkıyor. Bu parabolün K'sı eksi bir. R'si üç, K'sı eksi bir. Hatta tepe noktası üçe eksi bir diyebilirsiniz arkadaşlar. Gelelim bu parabolün K'sını soruyorsa bize bu parabolün önce R'sini bulmalıyız. R'si neydi? Eksi B bölü eksi B bölü A'nın iki katı. Eksi iki. Dolayısıyla bir. Hemen K'yı da bulmaya çalışırsak ek biri yerine yazıyorum. Eksi bir artı iki eksi üç. Dolayısıyla eksi iki çıkıyor eğer bir işlem hatası yapmadıysam arkadaşlar. Şuradaki notu düzeltirsiniz.
Hemen yolumuza devam edelim. Birkaç tepe noktası bulma işlemi yapalım arkadaşlar. Türkiye haritasında bu arada e, Trabzon bizim için önemli arkadaşlar. Seviyoruz Trabzon'u. Buradan da bildirmiş olalım. Hemen tepe noktası hakkında yorumlar yaptık. Bir şeyler söyledik. En büyük en küçük değer derse size K'yı bulacaksınız arkadaşlar. Bunu unutmayın. Simetri ekseni derse de R'yi bulacaksınız. Bunu da unutmayın. Şimdi tepe noktasını bulalım. Neydi tepe noktası? Önce R'yi bulacaktık ki eksi B bölü iki A'ydı. Sonra R'yi yerine yazıp K'yı bulacaktık arkadaşlar. Burada formata dikkat ederseniz ama ax kare artı bx artı c formatında bunu yapıyorduk. E burada A dediğim adam bir. B dediğim adam x'li terim yok. Yok değil arkadaşlar. Var da B sıfır burada. Sabiti de bir. Dolayısıyla sen burada R'yi bulurken eksi B bölü iki tane A yapacaksın. Dolayısıyla sıfır çıkacak. E K'yı da bulmak istiyorsan sıfırı yerine yazacaksın fonksiyonda. sıfır yazdım, sıfır, bir. Dolayısıyla senin tepe noktan sıfıra bir. Geldik buraya. Burada da aynı şeyler var arkadaşlar. R'si neydi? Eksi B bölü iki A. B'nin eksili hali bölü iki tane A. Yani eksi iki. Dolayısıyla beş bölü iki. K dediğimiz arkadaşımız da beş bölü ikiyi yerine yazarak bulunacak. O zaman eksi beş bölü ikinin karesi artı beş çarpı beş bölü iki. Oraya sığdırıyorum arkadaşlar onu. Dolayısıyla şurası eksi yirmi beş bölü dört artı yirmi beş bölü ikiden K eşittir yirmi beş bölü dört gelecektir arkadaşlar. O zaman benim tepe noktam, orayı biraz dar yazmışım, kusura bakmayın. beş bölü ikiye yirmi beş bölü dört. Eğer işlem hatam yoksa bir, ama gene de bir bakayım arkadaşlar. İşlem hatam var mı? yirmi beş bölü dörtün eksili haliyle elli bölü dört toplayın. Tamam, bir hata yok. Burada ilerleyen zamanlarda göstereceğim arkadaşlar. Böyle bir ifade görürseniz tepe noktasının R'si şu içeriği sıfır yapan bir. K'sı da şu dışarıda kalan adamdır arkadaşlar. Ama bunu ilerleyen dönemlerde göstereceğim. Şimdilik bunu açmak zorundayız arkadaşlar. Çünkü daha öğrenmedik böyle bir şeyi. Hemen açıyorum. Hani birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi bir, bir de B dört var, beş. Fonksiyonum bu. Hemen R'yi bulayım. Eksi B bölü iki tane A'ydı. Yani bir. Hemen K'yı bulayım. biri yerine yazayım. bir, eksi iki artı beş. Dolayısıyla üç, dört.
O zaman tepe noktam bire dört. Arkadaşlar bunda da siz bulmalısınız. Hemen soruma geçiyorum. Yan taraftaki soru biraz daha ilgi çekici bir soru arkadaşlar. Parabolün tepe noktası O Y ekseni üzerinde ise f üç kaçtır? Bakın arkadaşlar. O Y ekseni dediğim adam, grafiği koordinat düzlemini çizersem O Y ekseni burası. Yani Y ekseni aslında. Parabolün tepe noktası da bu eksen üzerindeyse, yani buradaysa veya aşağı doğruysa veya şöyleyse fark eden çok da bir şey olmayacak. Bu adamın R'si sıfırdır arkadaşlar. Çünkü burası sıfırdır. R sıfırdır. Buradan bu cümleden bunu anlayacağız. Parabolün tepe noktası y ekseni üzerindeyse. Dolayısıyla R'yi nasıl buluyorduk? Eksi B bölü, bu arada A burası, B burası, C burası arkadaşlar. Dolayısıyla eksi B bölü yani üç A artı dokuz bölü iki tane A altı. Bu benim R'mdi ve bu R'nin cevabı da sıfır arkadaşlar. Buradan A'yı çok rahat bir şekilde bulabilirim şu denklemden. Dolayısıyla bir paydalı bir işlemin cevabı sıfırsa üst tarafı payı sıfırdır. Dolayısıyla buradan A'yı eksi üç bulmalısınız. E, A'yı eksi üç bulduysanız benim fonksiyonum aslında üç x kare. A'yı eksi üç bulduğunuz için burası sıfır olacaktır. Gidecektir. X'li terim kalmayacaktır. Eksi A'yı da eksi üç bulduğunuz için dokuz arkadaşlar. Bu arada size bir not olarak da yazabilirsiniz arkadaşlar. X'li terimi olmayan adamların tam olarak, yani x karesi var, sabiti var ama x'li terimi olmayan adamların tepe noktası hep y ekseni üzerindedir arkadaşlar. Buna da dikkat edin. Bana da f üçü soruyorsa hemen f üçü sizin için bulayım. üç çarpı üçün karesi eksi dokuz yani dokuz yirmi yedi eksi dokuzdan on sekiz sorumuzun cevabı. Burayı görmediyseniz şimdi bakın arkadaşlar. Hemen bu föyde bu kağıdı da gönderip bir sonraki sorumuza geçiyorum arkadaşlar. Şöyle diyor ki tepe noktası x ekseni üzerinde. Hmm. Bir kere kolları yukarı doğru ve tepe noktası da x ekseni üzerinde. Bak şimdi. X ekseni üzerinde şurada olabilir. Şurada olabilir. Tepe noktası x ekseni üzerinde ama tam olarak nerede olduğunu bilmiyorum. Ama ben burada neyi biliyorum biliyor musunuz? Bunun k'sı sıfır. Şunu yapabilirsiniz. Önce r'sini bulur. Yerine yazıp k'yı da sıfıra eşitleyebilirsiniz. Ya da bakın arkadaşlar bu parabol tepe noktası x ekseni üzerinde ise teğet geçiyor. Yani ne demek istiyorum? Teğet geçen parabolün tek bir kökü vardır. E, tek bir kökü varsa da deltası eşittir sıfır olmalıdır.
O zaman delta'yı bulalım. Eşitleyelim sıfıra arkadaşlar. Hemen delta'yı buluyoruz. Neydi delta? B kare eksi dört A C. B'nin karesi eksi dört çarpı A bir. bir yazmıyorum buraya. Çarpı C. C de A kare. Eşittir sıfır olmalıdır. Hemen birincinin karesi dokuz A kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Eksi altı A ikincinin karesi. Eksi dört A kare eşittir sıfırdan. Buradan beş A kare eksi altı A artı bir eşittir sıfırdan. Bakın arkadaşlar, bunu çarpanlarına ayırarak A değerlerini çok rahatlıkla bulabilirsiniz. Fakat bana A'nın alabileceği değerler toplamını sormuyor mu bu adam? Yani şu ikinci dereceden denklemin A'larının toplamı, yani köklerinin toplamı. Ben hiçbir daha kökleri bulmakla uğraşmam. Siz bulabilirsiniz. İsterseniz bulun. Hani bire bir, e, eksi beş A'ya eksi A şeklinde ayırırsanız çok rahatlıkla bulabilirsiniz. Ya da artı artı eksi eksi şeklinde ayırıp çok rahatlıkla bulabilirsiniz. Ama ben bununla uğraşmayacağım. Kökler toplamıyla uğraşacağım. Kökler toplamı, yani A'ların toplamı eksi B bölü A idi. R ile karıştırmayın kökler toplamını. R'de eksi B bölü iki A. Eksi B bölü A idi. Yani altı bölü beş direkt bulacağım. Ha, siz kökleri de bulsanız, tek tek toplasanız aynı sonucu bulursunuz arkadaşlar. Merak etmeyin. Hemen bu soruyu da geçiyorum. Gelelim bu videodaki son sayfamıza. Bana demiş ki parabolün simetri ekseni nedir? Aslında bana sormak istediği şey parabolün R'si nedir? Parabolün R'sini nasıl buluyordum? R eşittir eksi B bölü iki A idi. B'nin eksili hali eksi sekiz bölü A'nın iki katı dört. R eksi iki. Fakat bunu, bunu, bunu eledim. Y eşittir eksi iki mi? X eşittir eksi iki mi? Bakın arkadaşlar, bu parabolü kaba taslak olarak şuraya çizersem. İşte R'si eksi ikiymiş. Aha şöyle bir parabol olsun. R'si de eksi iki. Bakın arkadaşlar, şu doğrudur sizin simetri ekseniniz. Yani parabolü ortadan ikiye bölen şu doğrudur. Şu doğru değildir. Bu doğru parabolü tam ortadan ikiye böler. Sağa ve sola. Dolayısıyla burada bu doğruya x eşittir eksi iki doğrusu deriz. Yani simetri ekseni deniyorsa şunu kabul edeceksiniz arkadaşlar. Buna dikkat edin. Gelelim buna. Diyor ki Parabolün en küçük değeri nedir? Bak, kolları yukarı doğru olan bir parabol ve en küçük değerini sormuş. Aslında hatırlatmak istiyorum. R'sini değil. Bana K'sı nedir diye sormak istiyor aslında. En küçük değeri diye sorarken K nedir diye soruyor. Hemen R'yi buluyorum. R neydi? Eksi B bölü iki A. sekiz, eksi sekizin eksilisi sekiz bölü iki A'dan iki, dört. K dediğimiz arkadaşlar R'yi yerine yazdığımız zaman çıkan cevap olacak. dördü yerine yazdım on altı. Eksi otuz iki artı dört. Şuradan eksi on altı. Eksi on ikidir. Bu parabolün alabileceği en küçük değerdir bu arkadaşlar. Yani ben burada grafikte kabataslak yukarıda çizdiğime bakmayın. Demek ki şöyleymiş. Şuradan R'si dört, K'sı da eksi on ikiymiş. Yani en küçük değeri de eksi on ikiymiş gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi gelelim bu soruya. İşte şuraya çok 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 dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar, şu kısmına. Burada parabolün tanım kümesini sınırlandırmış. Yani parabol önceden hani sonsuza falan kadar gidiyordu ya yukarıya ya da aşağı doğruysa da aşağı doğru gidiyordu ya. Burada x'i sınırlandırdığı için parabol sınırlanmış olacak arkadaşlar. Nasıl yani? Bakın arkadaşlar. Örnek verecek olursam bunun kolları aşağı doğru olan bir parabol. Çünkü baş katsayısı negatif. Bu parabolde şöyle bir parabolse eğer bu, ya atıyorum bak bunun olduğunu iddia etmiyorum. Böyle bir parabolse eğer bu, bu parabolün dört ile ve eksi bir ile sınırlandırılmış olduğunu düşünebilirsiniz. Yani e, şöyle eksi birin neresi olduğuna bir bakalım. E, eksi bir şurası olsun arkadaşlar. Tam olarak şu nokta. Bir de dördü koysak şurada bir yerde olsun dörtte. Parabol buradan aşağısına gitmeyecek. Buradan da bu tarafa gitmeyecek. İşte parabolü sınırlandırıyoruz arkadaşlar. Tanım kümesini sınırlandırıyoruz. İşte burada en büyük değeri sorarsa evet K'yı bulmamız gerekecek ama belki en büyük değer şu sınırladığımız yerler de olabilir. Biz kaba taslak çizdiğimiz için göremiyor olabiliriz. Dolayısıyla bu tip sorularda size en büyüğü de sorar, en küçüğü de sorar. Sizin yapmanız gereken şey şu. K'yı bulacaksınız. Bir de fonksiyonun içine o sınır değerlerini koyacaksınız.
İşte bunlardan bulduğunuz en büyük değer sizin en büyük değeriniz, en küçük değer de en küçük değeriniz olacaktır arkadaşlar. Yani sırasıyla hepsini tek tek bulun. K'yı bulmak için önce R'yi buluyorum. R neydi? Eksi B bölü iki A yani R bir. Dolayısıyla K'da gidip yerine yazdığım zaman eksi bir artı iki artı beş yani yedi eksi birden altı. Bu dursun. Şimdi fonksiyonun içine eksi bir yazıyorum arkadaşlar. Direkt fonksiyonun içine eksi bir yazıyorum. Eksi birin karesi bir, eksi bir. Dolayısıyla eksi iki artı beş, dolayısıyla eksi üç, cevabı iki çıkacaktır. Bir de dört yazıyorum fonksiyona. dört yazdığım zaman eksi on altı artı sekiz artı beş. Dolayısıyla on üç eksi on altıdan eksi üç. İşte bunlardan çıkan en büyük cevap sizin en büyük değerinizdir. Yani altıdır. En büyük değer altıdır. En küçük cevap da en küçük değerinizdir. Yani o da eksi üçtür arkadaşlar. Buna dikkat edin bu soruya. Yani böyle bir sınırlama varsa K'yı da bulun. Bir de sınırları da fonksiyona koyup bulun arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir dahaki dersimizde birlikte parabol nasıl çizilir onu öğreneceğiz. Görüşmek üzere arkadaşlar.